Üniversite televizyonundan mutlu akşamlar değerli izleyenler. Bugün İsmail'le Süper Lig'de üç büyüklerin bu haftaki oynadıkları maçı ve haftaya oynayacakları maçı değerlendireceğiz. Hoş geldin İsmail.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin öncelikle uzun bir aradan sonra?
İyiyim, seni sormalı. Evet, uzun bir ara oldu. Uzun bir aradır çekmiyorduk.
Evet, ben de iyiyim, sağ ol.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah.
Ee, üç büyüklerle devam ediyoruz. Süper Lig'de biliyorsunuz işler bayağı kızıştı.
Evet.
Fenerbahçe koltuğu devretti vesaire, bu hafta bayağı e, aksiyon dolu geçti. Öncelikle Galatasaray maçıyla başlayacağız. Galatasaray Başakşehir maçı. Galatasaray yine evinde iki sıfırlık bir galibiyet aldı. İyi de bir oyun oynadı bana göre. Ne dersin Galatasaray Başakşehir maçıyla ilgili?
Ya şimdi maçın geneline baktığımız zaman evet, Galatasaray çok iyi bir oyun oynadı. Toplu oynamaya baktığımızda Galatasaray yüzde elli üç, Başakşehir yüzde kırk yedi toplu oynamış. Pasa baktığımızda üç yüz doksan beş pas yapmış Galatasaray. Başakşehir üç yüz altmış iki pas yapmış. Şimdi oyun anlamında da yani istatistiklere baktığımızda da Galatasaray çok iyi. Maçı izleyip baktığımızda da çok iyi. Ama karşı tarafta çok kötü bir Başakşehir vardı. Yani takım adeta oraya kaybetmek için çıkmış gibiydi. Atağa çıkamıyorlar, top çıkartamıyorlar, atak edemiyor, hücum edemiyorlar, pozisyona giremiyorlar.
Daha çok kişisel hatalar üzerinden zaten top kaybettiler.
Yani şimdi kaleci Volkan yine birazcık iyi oynadı takımın geneline göre.
Maçın geri kalanını da
Top kurtardı, pozisyonları çıkardı. Ama defans kötüydü. Ona da bir şey yapamadı. Dönen toplar hep Galatasaraylı oyuncularda kaldı. Takım olarak çok iyi bir Galatasaray var. Şu an bayağı formdalar. Barış Alper çok iyi oynuyor. Joker gibi.
her bölüm, her pozisyon
Aslında şimdi şampiyonluk yarışında iki tane takım var. Biri Fenerbahçe, biri Galatasaray. İki takımın da iki jokeri var. Birinde Ferdi, birinde Barış Alper. İkisinin de formu çok iyi. İkisini de umarım Euro iki bin yirmi dörtte izleyeceğiz. Ben şimdiden onun için de çok heyecanlıyım. Bir de Deniz Türüç'e değinmek istiyorum. Deniz Türüç Fenerbahçe maçında canını dişine takarak oynuyordu. Galatasaray maçında sahada yoktu. Fenerbahçe maçında kavgaya giren Deniz Türüç, Galatasaray maçında kavga ayırıyordu.
kavga ayırıyordu. Alper bu golünü de attı yine maçta.
Barış Alper son üç maçta gol attı herhalde.
Evet. Çok da iyi oynuyor. Her pozisyonda oynuyor.
Çok iyi formda.
Cidden Galatasaray'ın joker oyuncusu gibi bir şey artık. Her pozisyonda oynuyor. Galatasaray yani kadro anlamında eksikleri de var ama form açısından çok üst seviyede oynuyor. Bunu zaten skora da yansıtıyorlar.
Ya Galatasaray'da Icardi çok durgun.
iki sıfır, üç sıfır.
Icardi kaç haftadır gol atamıyor.
Hı hı.
Ama baktığında Barış Alper üç maçtır sırtlıyor takımı. E Mertens de aynı şekilde.
Yani takım Icardi'ye bağlı kalmadan bir şeyler yapabiliyor. Icardi'nin de bir an önce kendine gelirse Galatasaray zaten zirveye oturdu. Ben kolay kolay puan kaybı da yaşayıp yani Fenerbahçe'ye yeniden o liderliği bırakacaklarını düşünmüyorum açıkçası.
Ee, bu hafta sonu Ankaragücü deplasmanına gidiyorlar. O maça da geçelim.
Evet, zorlu deplasman.
Gelecek hafta Ankaragücü Galatasaray maçı. Ankaragücü deplasmanı zor oluyor. Formda bir Galatasaray. Yani Ankaragücü'nü de aslında son haftada Konyaspor'a kaybettiler. Takım olarak iyiler ama
Ya şanssız bir puan kaybı denilebilir bence. Çünkü Ankaragücü Emre Hoca çok başarılı bu arada bu genç yaşında. Bu kadar iyi bir oyun okuma, bu kadar iyi taktik bilgisi ve oyuncularla ilişki olarak çok iyi bir hoca. Devre arasında transferler yaptılar. Konya maçında tam hepsi hazır olmadığı için oynayamadı. Şimdi aldıkları oyuncuların birçoğu Galatasaray maçında forma şansı bulacak. Bir de Ankaragücü'nün zemini çok kötü. Hafta yani hafta sonunda tartışma konusu oldu maçlardan sonra.
hı hı.
Biz bu zeminde mi top oynayacağız diye.
Yani o sezon başından beri eleştiriliyor.
Ankaragücü çalışanları sahada kumlama çalışmaları yapmış orada oynanması için. Ya ben şunu da yanlış buluyorum. Şimdi on dokuz takım var. on sekiz takım var. Bu takımların hepsi orada oynadı. E, Galatasaray'ın da orada oynaması gerekiyor. Yani adaletse herkes adaletli olması lazım.
Yani Fenerbahçe söylediği zaman kimse sesini çıkarmamıştı. İlk bunu ciddi anlamda Fenerbahçe dile getirdi.
Yani şimdi Galatasaray çok formda. Son beş maçında beş galibiyet almış. Ankaragücü bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet almış. Şimdi düşüşte bir Ankaragücü var ama Ankaragücü bir de seyircisi önünde ilk defa maça çıkacak. Ceza almışlardı Halil Umut Meler olayından sonra.
Evet, olaylardan sonra.
Yani dediğim gibi Galatasaray deplasmanda ikinci sırada. Yani deplasman puan tablosunda ikinci sırada yirmi yedi puan toplamış. Ankaragücü de evinde sadece on sekiz puan kazanmış. Yani puanının çoğunu evinde kazanmış Ankaragücü. on bir puanı da dış maçlarda toplamış geri kalan. Şimdi Ankaragücü bu sezon yirmi beş maçta altı galibiyet, on bir beraberlik, sekiz mağlubiyet almış. otuz gol atmış, yirmi dokuz gol yemiş. Ben çok gollü bir maç geçeceğini düşünüyorum. E Galatasaray yirmi beş maçta yirmi bir galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyetle oynuyor. elli iki gol atmış ve ligin en az gol yiyen takımı. Şimdi Ankaragücü Galatasaray'a karşı gol atmakta birazcık zorlanacak. Yani bir zorlaması gerekecek çünkü sadece on dört gol yemiş yirmi beş maçta.
Yani ligin en az gol yiyen takımı.
Maç başına bir gol bile yapmıyor yani sıfır virgül beşlerde.
O konuda Muslera bayağı sağlam.
Yani Dediğim gibi çok kritik maç. Ankaragücü on birinci sırada yer alıyor. Küme hattında kalmamak isteyecektir. Onlar da puan alıp ilk onun içerisine doğru çıkmak isteyecektir.
Yine transferler de değerlendirecektir mutlaka.
Yani tabii Emre Hoca değerlendirecektir.
Fark, farklı bir maç olacak.
Ben yani şöyle düşünüyorum. Ben zorlu bir maç olacağını ve maçın açıkçası beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum.
Tekrardan puan kaybedecek diyorsun.
Yani yenileceğini sanmıyorum Galatasaray'ın. Yenerse zaten sürpriz olmaz. Ama benim beklentim beraberlik. bir bir, iki iki.
iki iki.
Yani iki ikiden de fazla olmaz. Çünkü Ankaragücü Galatasaray'a üç tane gol atacağını hiç sanmıyorum.
Yani zor gibi. Maç başına sıfır nokta beş gol düşen bir takıma bir maçta üç gol atmak zaten imkansız gibi bir şey artık.
Yani
Onu Ankaragücü artık ben de şahsen öyle fazla gol atacağını beklemiyorum da ama Galatasaray'ın yine de puan kaybetme ihtimali olan maçlardan biri olduğunu öngörüyorum. Ankaragücü deplasmanı zor olur.
ya Ankaragücü taraftarı şimdi uzun bir aradan sonra maça gelecek, statta izleyecek.
Bayağı uzun bir süre oldu.
Takımı da ateşleyeceklerdir illaki. Zaten Ankaragücü taraftarlarını biliyoruz. Gayet ateşli bir tribünü var. Yani o taraftarın verdiği gazla Ankaragücü çok iyi bir oyun sergileyebilir.
Normalde de fena oynamıyorlardı zaten.
Galatasaray'a karşı erken golü bulması çok önemli Ankaragücü'nün. Eğer erken golü bulursa ilk on beş dakika içinde bir gol bulup sonra hemen gol yemez, Galatasaray'ın baskısını kırarsa maçı kazanabilir Ankaragücü. Ama Ankaragücü Galatasaray'ın baskısını kıramaz. Galatasaray bir gol bulursa maç farka gidebilir.
Zaten devamı gelir aynen. Galatasaray zaten o konuda çok iyi yapıyor.
Yani ben beraberlik diyorum.
Bir gol bulunca
bir bir veya iki iki.
ya ben de yine şahsen Galatasaray galibiyeti her zaman önde gibi. Çünkü zaten liderlik koltuğundalar. Yeni liderlik koltuğuna geçer. Bırakmak da istemeyeceklerdir.
Evet.
Fenerbahçe uzun süredir liderdi.
Yani bu maça prim de konur büyük ihtimalle Galatasaray cephesinde.
Olabilir. Yani liderliği geri vermek için her şeyini vereceklerdir. Ankaragücü de aynı şekilde. Yani alt sıralardan çıkmak için onlar da varını yoğunu vereceklerdir. Ben de çok zorlu bir mücadele bekliyorum. Ama yine de Galatasaray'ın iki bir gibi kazanabileceğini düşünüyorum. Puan kaybetme ihtimali var Galatasaray'ın ama galibiyet biraz daha ağır basıyor bende.
Ben de de beraberlik. Bakalım görelim sonra maç sonunda.
Şimdi bu haftada
Ya bir de şu faktör de var. Benim beraberlik dememdeki faktör şu. Galatasaray'ın yani önümüzdeki günlerde bir Avrupa maçı var.
evet
Bizim program yayınlandığında büyük ihtimalle maç oynanmış ya da oynanıyor olacak.
oynanmış olacak.
Yani yorgun bir Galatasaray gelecek Ankaragücü karşısında. Hem zemin kötü, zemin ağır, sakatlanabilen oyuncular olabilir.
Belki de sakat olacak.
Yani bu yorgunlukla Ankaragücü'ne karşı yani ben sanmıyorum pek. Yani beraberlik diyorum o yüzden. Bir tık galibiyet bende düşüyor. yüzde kırk dokuz veya kırk sekizlere düşüyor galibiyet yüzdesi.
Yani dediğim gibi zaten yarı yarıya bir oran. Şahsen Ankaragücü galibiyeti beklemiyorum.
Ama dediğim gibi hemen hemen yarı yarıya bir oran. Ee, merakla da bekliyoruz çünkü liderlik yarışında çok önemli bir maç. Fenerbahçe'ye gelelim. Ee, hayal kırıklığı diyebilir miyiz Fenerbahçe için?
Bence diyebiliriz.
Yani evet.
Fenerbahçe taraftarı için hayal kırıklığı. Bence Tadic kırmızı görebilirdi.
Bire olan pozisyon
Ama tam bileğinin üstüne gelmediği için ben sarı kararının doğru olduğunu düşünüyorum. Cengiz'in ikinci sarısı kesindi bu arada.
tartışılabilirdi ya.
Hakeme eliyle, oyuncuya eliyle bir müdahalesi vardı.
Yüzüne müdahale vardı.
Hakem faul verdi fakat oyunu devam ettirdi. Sarı kart göstermedi. Yani ilk golde Krunic ve Djiku'nun hatası var. Krunic adeta uzaktan adamı izliyor. Djiku doğru anda müdahale edemedi.
İkinci golde de hatası var.
Yani elinde Bonucci gibi bir oyuncu var. İsmail Kartal'ın. Ya şu an ligdeki hangi takıma verirsen ver Bonucci'yi gözü kapalı oynatır. Tecrübeli. Nerede nasıl davranacağını, nerede duracağını çok iyi biliyor.
Uzun pasları da çok iyi kullanıyor. Tam bu maçın oyuncusuydu aslında.
Yani
Atak yapamıyordun. Uzun topla gol atabilirdi.
baktığımızda Fenerbahçe üstün oynadı. yüzde altmış dört toplu oynaması var. Alanyaspor'un yüzde otuz iki, yüzde otuz altı, yüzde seksen iki pas yapmış. Yani pas isabeti yapmış Fenerbahçe. beş yüz yetmiş üç tane pas yapmış.
Ya zaten yardımcılarına
Yani başlı başına başına bir teknik ekipten kaynaklanan hata vardı. Bence maçın kaybedilmesine de teknik ekip yol açtı. Çünkü oyuncuların yapacağı hiçbir şey yok.
zaten değişiklik yapılırken biz yanlış olduğunu söyledik. Bence yani bizce yanlış değişiklikler oldu. Kadro açısından sıkıntısı da yok aslında Fenerbahçe'nin. Yani zaten Kent'i yani kadronun dışında tutması bile kadronun bolluğunu gösteriyor. Sen Kent'i bile kadroya almıyorsan demek ki senin kadronda çok iyi oyuncular var. Ama yine de buna rağmen gelip de Alanyaspor'a karşı bu kadar iyi oynayıp puan kaybediyorsan bir de kendi evinde. Yani kendi evinde puan kaybeden bir takım nasıl şampiyon olacak bilmiyorum.
Kendi evinde dokuz puan kaybetti Fenerbahçe bu maçla birlikte.
Evet.
Yani işler kızıştı. Liderliği verdi Galatasaray'a. Ve psikolojik üstünlük artık Galatasaray'a geçti. Ve Fenerbahçe bu durumdan çok etkilenen bir takım ve taraftar yapısı var. Ben hemen sosyal medyada okudum işte İsmail Kartal gitmeli, İsmail Kartal şöyle bir hoca, bu gelmeliydi, şu kalmalıydı, şöyle oldu, lig bitti, şampiyonluk gitti.
Şampiyonluk gitti.
Bunları bildiğin halde sen bu tarz maçlarda puan kaybediyorsan, yani şampiyonluk için Fenerbahçe'nin şansı yüz ise şu an elliye düştü. Artık taraftarın bir nebze de olsa umudu kırıldı. Oyuncuların bir nebze de olsa umudu kırıldı. Galatasaray psikolojik üstünlüğü ele geçirdi.
Bakalım göreceğiz.
Yani eğer bu hafta Galatasaray puan kaybetmeyip galibiyetle devam ederse ben kolay kolay vereceğini düşünmüyorum. Hani hemen bir puan kaybı olup tekrar Fenerbahçe'ye geçerse ona tabii ki bir şey diyemem ama eğer Galatasaray bu hafta puan kaybetmezse Fenerbahçe'nin işi çok zor gibi görünüyor. Yani derbilerde derbiler de belirliyor tabii ki şampiyonu ama
Ya Fenerbahçe'nin önündeki bütün derbileri kazanması lazım.
evet,
Beşiktaş, Trabzonspor ve Galatasaray.
öyle bir duruma geldi. Bütün derbileri kazanması lazım şu puanları telafi etmesi için.
Yani Galatasaray'ın evinde gollü bir beraberlik, aynı puanda olsan yeter. Ama Galatasaray yenerse sen istersen oraya üç puan önde git. Seni yener ve ikili averajla senin önüne geçip şampiyon olur. Şu an her şey Galatasaray'ın elinde yani. Bütün psikolojik üstünlük, matematiksel üstünlük, fiziksel üstünlük her şey Galatasaray'a geçti.
Evet.
Yani Fenerbahçe'nin işi artık şu an çok zor.
Yani lig daha yani uzun bir maraton. Aslında daha çok maç var.
Ya tabii ki uzun bir maraton.
Ancak yani çok ligin üstüne bir oyun oynuyorlar.
Ama Galatasaray kırılgan bir takım değil işte.
Puan kaybetmiyorlar.
Fenerbahçe kırılgan bir takım.
Yani Fenerbahçe'nin işi çok zor cidden. Haftaya da önümüzdeki hafta Çaykur Rizespor Fenerbahçe maçı var. Rize deplasmana gidiyor Fenerbahçe'de.
Yani iyi bir Rize var. Ama Rize'nin de son beş maçında üç mağlubiyet, bir galibiyet, bir beraberlik almış. Fenerbahçe'nin de son beş maçta üç galibiyet, iki beraberliği var. İki takım da son haftalarda bir düşüştü aslında. Yani son beş maça baktığımızda Fenerbahçe iki tane böyle şanssız beraberlikler yaşadı. E, Rizespor İlhan Palut da çok iyi bir çıkış yakalamıştı.
İlhan Palut'u da çok seviyorlar.
Onlar da düşüştü. E, Rize altıncı sırada yer alıyor. yirmi yedi puan toplamış. otuz altı puan toplamış. İçeride kendi evinde üçüncü sırada, yani kendi evinde yirmi yedi puan toplamış. otuz altı puanın yirmi yedisini evinde toplamış. Yani evinde çok iyi oynayabilen bir takım.
Kendi evinde de kaybetmiyor.
Ama baktığımızda Fenerbahçe de altmış dört puan toplamış. İkinci sırada otuz dört puanını deplasmanda toplamış ve lider konumunda bu şeyde.
Deplasmanda almış.
Yani iki takım da çok iyi. Bir çok kısa bir maç olabilir. İki takım da çünkü bir taraf deplasmanda, bir taraf kendi evinde çok iyi oynuyor.
Gol açısından.
Yani çok gollü değil de yani en fazla üç golün çıkabileceği bir maç olabilir bu.
Ya da oyun açılırsa da gollü bir maç olabilir.
Yani yirmi beş maçta Rize'nin on galibiyet, altı beraberlik, dokuz mağlubiyeti var. Fenerbahçe'nin yirmi galibiyet, dört beraberlik, bir mağlubiyeti var. Fenerbahçe ligde en çok gol atan o takım altmış beş golle. E, Rize'ye baktığımızda onlar da çok gol yiyen ta- takım. otuz dört gol yemiş, yirmi yedi gol de atmış. Yani
Ya maçın gollü olup olmayacağını maçın gollü olup olmayacağını bence Rizespor belirleyecek.
Çok gol yiyen bir takım ama evinde iyi oynayan bir takım. Şimdi Rize Fenerbahçe'ye karşı Alanya ve Samsun'un oynadığı gibi bir oyun oynarsa, kapanarak oyun oynarsa Fenerbahçe çok zor, çözmekte çok zorlanır.
Eğer kapanırsa
İsmail Kartal'ın bu maçta bence bir ilk on birde değişiklik yapması gerekiyor. Ben, ben olsam Dzeko'nun yerine bir Batshuayi ile başlarım. İkisi de çok iyi oyuncu. Ama son haftalarda bir düşüş var.
ve formda, formda bir Batshuayi var.
Batshuayi formda. Yani bir getir ya bir oyuncularla dene. Sen bu takımlar, bu oyuncularla puan kaybettin. Bir de onları dene bakalım.
Yani Fenerbahçe'nin kadro açısından bir eksiği yok. Bir Fred sanırım antrenmanlara başladı da henüz takıma dönmedi.
Fred Kasımpaşa maçında dönecekmiş sanırım takıma yeniden.
Onun dışında Fenerbahçe'nin pek bir eksiği yok. Hani genel olarak bir performans düşüklüğü var Fenerbahçe'de. Hani Tadic'tir, Dzeko'dur, Szymański'dir. Szymański'nin örneğin son maçta zaten dediğin gibi Alanya karşısında yok gibi bir şeydi.
Ya bu, bu maç Fenerbahçe'nin ölüm kalım maçı denen bir maç.
Evet.
Fenerbahçe için bu maç ölüm kalım maçı. Ben o yüzden Fenerbahçe'nin bu maçı bırakacağını düşünmüyorum. Ve iki birlik bir skorla veya iki sıfırlık bir skorla bu maçı kazanacağını düşünüyorum.
Ben de şahsen e, az önce söylemiştim zaten ilk on birde bir değişiklik yapması gerekiyor. Bence İsmail Kartal bir değişiklik yapacak kadroda genel olarak. Yani en azından ileri tarafta veya stoperde Bonucci aslında Djiku yerine oynayabilir artık.
Yani Bonucci, Bonucci Çağlar oynayabilir.
Bonucci Çağlar hamlesi gelebilir.
Ve Osayi de takıma dönecek.
Evet.
Osayi de başlayabilir sağ bekte.
O konuya deneyeyim. Mert Fenerbahçe için doğru oyuncu mu bilmiyorum.
Ya Mert Müldür aslında iyi bir performans yakalamıştı Osayi'nin milli takıma gitmesinden sonra. Ve milli takım için de çok önemli bir oyuncu Mert Müldür. Şu an Avrupa'ya ve Türkiye'ye baktığımızda hem genç hem potansiyelli hem de oynayabilen tek oyuncu. Ve yerinde oynayacak bir oyuncu yok. Oynaması gerekiyor mu? Bence gerekiyor. Çünkü Euro iki bin yirmi dörtte çok ihtiyacımız var. Şimdi ama Osayi milli takımda tam anlamıyla oynamadan yeni dönecek. Geri dönecek. Bakalım, bence de kadroda birkaç değişiklik olabilir. Ve Fenerbahçe'nin ben bu maçı zor da olsa kazanacağını düşünüyorum.
Bununla birlikte galibiyet bekliyorum ben de.
Çünkü kaybederse geçmiş olsun.
Ben dediğim gibi skor anlamında Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum ama skor anlamında eğer Rizespor dediğimiz gibi açık oynarsa gollü bir maç olabilir ama hani Alanya, Samsun gibi kapalı oynarsa skor anlamında yani yine bir sıfır, iki sıfır belki.
Ya iki bir falan diyorum ben. Bir gol yer Fenerbahçe. İki tane de atar. iki bir falan biter bence bu maç.
Yani yine de Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum.
Evet, bir diğer takımımız. Yani bu senenin hayal kırıklığı diyelim. Sene olarak Beşiktaş kötü bir yıl geçiriyor.
Çok kötü bir yıl geçiriyor. Başkan değişiklikleri, teknik direktör değişiklikleri, skandal açıklamalar.
Yani başka kaç dört beş dört beş tane teknik direktör değiştirdi herhalde, saymadım.
Yani Burak Yılmaz, Rıza Çalımbay,
Bir yardımcı antrenör vardı.
yardımcı antrenör geldi. Ondan önce gelenler.
Santos geldi en son.
Yani Fernando Santos geldi. Yani bana sorarsan Fernando Santos bir riskti. Neden? Bizim ligimizde Portekizli hocalar hiçbir zaman tutmamış. Yakın zamana bakıyoruz.
Örneğini gördük.
Geçen sene gördük Fenerbahçe'de Jorge Jesus. Ve Fernando Santos uzun yıllardır, on yıldır belki daha fazladır kulüp takımı yönetmemiş.
Evet.
Portekiz milli takımındaydı. Bıraktı. Sonra birazcık dinleniyordu. Tamam, kulüp takımlarında başarıları var ama kaç yıl önce?
Ve kötü bir kadronun başına geldi.
Yani şimdi bakıyoruz Kayserispor karşısında Beşiktaş sahada yoktu. Kayserispor çok iyi oynadı. yüzde elli dört topla oynamış. Oyun anlamında çok üstün. dört yüz sekiz pas yapmış.
Atak olarak da çok iyiydi.
Beşiktaş üç yüz ellilerde. Yani sen Kayserispor'a karşı direnç gösterememişsin. O kadar transfer yaptın mesela hala Cenk Tosun oynuyor. Formsuz bir Cenk Tosun var. Yani yeni transferleri Muçi çok iyi bu arada.
Evet.
Umarım daha iyi performans sergiler. Ben bir Szymański edası sezdim. O da bileklerine çok hakim. O da şut yeteneği var.
Evet, hareket, hareket anlamında o vibe'ı veriyor.
Ve ikisi de aynı takımlardan gelmiş.
Onu bilmiyordum mesela.
Yani Kayseri iyi oynadı ama Mert Günok'u geçemedi. Yani Beşiktaş'ı bu maçta Mert Günok kurtardı.
Mert Günok yine maçın oyuncusuydu zaten.
Tecrübeli bir oyuncu Mert Günok.
Ki Beşiktaş'ın en iyi oyuncusu şu anda. Zaten
Yani bu arada Musrati de çok iyi bir oyuncu. Bence çok büyük bir transfer.
altı numara oynuyor sanırım.
altı numara oyuncusu. Fenerbahçe sezon başında çok istemişti. Alamamıştı ama. Umarım yani bu oyuncular da alıştığında Beşiktaş'ın oyunu da birazcık yukarıya çıkar. Eğer çıkmazsa ben diyorum ki Fernando Santos'la yollar ayrılır.
Ya bence Fernando Santos'la her türlü yol ayrılacak gibi. Yani tutmuyor.
Bak benim çok beğendiğim bir hoca.
Yabancı teknik direktör tutmuyor.
Portekiz milli takımını çok iyi oynatıyordu. Özellikle Euro iki bin on altıda. Yani çok yıldız olmayan bir kadroyu sen Euro iki bin on altı şampiyonu yaptın.
Şampiyon yaptı. Kayseri maçı Beşiktaş için kötü geçti. Yani yine bir puanı çıkardılar. Deplasmanda o da. Diğer bir maç Beşiktaş'ın hafta sonu oynayacağı maç Konya maçı.
Konya maçı.
Konya'ya ağırlayacak, ağırlayacaklar evinde. Konya'da bir Ankaragücü galibiyeti aldı. Kupada da kazandılar. Yavaş yavaş kendilerine geliyorlar diyebiliriz artık.
Ya onlar da çok transfer yaptı. Ben ya şimdi baktığımızda Konyaspor son beş maç üç beraberlik. Bir galibiyet, Bir beraberlik almış. Pardon, üç mağlubiyet, bir galibiyet, bir beraberlik almış. E Beşiktaş bir, bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet almış. Beşiktaş o kadar maç kaybetti ki hala dördüncü sırada mesela. kırk puan toplamış. Evinde çok puan, en çok puan toplayan dördüncü takım Beşiktaş'ta. Yani kırk puanın yirmi üçünü o da evinde toplamış. Konyaspor yirmi beş puan toplamış. on dokuzuncu sırada. Deplasmanda sadece on puan toplayıp bir de galibiyet almış bak.
Yani ama transferlerden sonra iyi oynayan bir Konya var. Şimdi
Bak altını çiziyorum. Sadece bir galibiyet alabilmiş deplasmanda Konyaspor. E,
hafta, hafta içi Ziraat'te Sivas'ı yendiler.
yani şimdi Beşiktaş tarafına bakıyoruz. Muazzam bir taraftarı var. Çarşı grubu. Yani sen bu baskı altında, sen deplasmanda bu kadar kötüyken Beşiktaş'a karşı nasıl oynayacaksın ben merak ediyorum. Beşiktaş'ın oyunu aşağıda ama ben bir şekilde yani yenileceğini tahmin etmiyorum bu arada. Çünkü Beşiktaş'a bak bakalım yirmi beş maçta on iki galibiyet almış, dört beraberlik, dokuz mağlubiyet almış Beşiktaş. E Konyaspor'un sadece beş galibiyeti var. on beraberlik, on da mağlubiyet almış. Şimdi mağlubiyet sayıları Beşiktaş'ta hemen hemen birebir. Ama oyuncuları şöyle birebir baktığımızda Beşiktaş'ın oyuncuları daha üstte.
Yani oyuncular üstü olabilir ama bence
Ben bir şekilde Beşiktaş'ın Konyaspor'u yeneceğini düşünüyorum bu arada.
ben de tam tersi düşünüyorum biliyor musun?
Yani Konyaspor için beraberlik bir başarı olur.
Ama Konyaspor şu anda iyi oynuyor.
Açıkça söylüyorum.
Maçını izledin mi bilmiyorum.
Ya iyi oynuyor ama şimdi Beşiktaş'ın bak Beşiktaş'ın elinde bir yıldız adayı yetişiyor Semih.
Hafta içi hafta içi Ziraat'te Sivas'ı yendiler. Hafta sonunda Ankara Gücü'nü yendiler.
O kadar güçlü, o kadar dinamik bir oyuncu ki. Ben Konyaspor defansını çok zorlayacağını düşünüyorum. Ve arkasına yeni oyuncular geldi. Muçi. Muçi'nin verdiği paslar, attığı şutlar Konyaspor'u çok zorlayacak. E, El Musrati geldi. Defans anlamda eli güçlendi Beşiktaş'ın. Gedson, Musrati, Muçi. Önlerinde Semih, Cenk, Rashica.
Semih, Cenk. Muleka da iyi oynuyor. Önceki maçta iki gol atmıştı.
Muleka iki gol attı geçen bundan önceki maçta. Yani ben ön hücum hattını Muleka, Semih, Rashica, geri kalan zaten belli orta saha. Muçi, Gedson, Musrati. E, Masuaku da geri döndü.
O da döndü.
Svensson var. Svensson'u transfer ettiler. Oynaması gerekiyor. Onun da oynaması lazım.
Ben Beşiktaş'ın yeni transferleriyle birlikte Konyaspor'u bak açık söylüyorum üç sıfırlık falan bir skorla yenecek diye, yenebilir diye da yenecek diye düşünüyorum.
Ben şahsen beraberlik veya ya Konya sürpriz bile yapabilir ya.
Sanmıyorum.
Konya
Konyaspor bak bence bu sene kümeye düşecek adaylardan biri. Ben diyorum, ben üç sıfır diyorum.
yani çok aslında ne olacağı belli olmayan bir maç.
Beşiktaş yener. Benim skor tahminim üç sıfıra yakın. yüzde yetmiş diyorum Beşiktaş galibiyeti. yüzde otuz berabere biterse de bir bir falan biter.
Beraberlik mi? Ben bera- ben de beraberlik bekliyorum ya.
Ama ben üç sıfır Beşiktaş yener diyorum net.
Beşiktaş'ın üç gol atacağını zannetmiyorum ya.
Atar. Bence Semih'in bir golü var. Bence Muçi de Beşiktaş taraftarına kendi taraftarı önünde bir gol atacak.
Muçi Kayseri maçında çok iyiydi.
Yani
Çok iyi oynadı.
göreceğiz.
Ee, yani işler çok karışık. Özellikle Fenerbahçe Galatasaray arasında geçen yarış. Yani çok kızıştı.
Bu arada ben de sana şunu sormak istiyorum. Sence şampiyon kim olur?
<laughs> Bu haftadan sonra belli olur.
Mesela ben, bana sorarsan şu an yüzde elli beş Galatasaray'a geçti şampiyonluk.
Galatasaray önde. Ya işte şampiyonluk anlamında bir şey diyemiyorum. Fenerbahçe acayip etkileniyor. Ben maçtan sonra gördüm bilmiyorum. Yani sedyeyle dışarı çıkaranlar vardı taraftarların içinde.
Taraftarlar kalp krizi geçirenler.
Taraftarlar bıktı artık. Ama ya şu anda bakınca puan tablosuna kim dersen tabii ki Galatasaray biraz önde. Yani yüzde bir bile olsa öndeler. Yani psikoloji bile yüzde bir, bir iki önde götürüyor yani, anladın mı? Dediğin gibi Fenerbahçe çok strese çıkacak Rize maçına. Onun dışında yani çok arada gidecek maç. Tehlikeli aslında.
Ya bütün takımlara başarılar dileyelim. Umarım hakem hatalarının olmadığı bir hafta olur. Hakemi konuşmayız da güzel oyunu konuşuruz.
Evet.
Güzel golleri konuşuruz.
Önümüzdeki hafta tekrardan yani liderin belki değişeceği bir hafta olacak.
Yani lider zaten yarış iki kişi arasında geçiyor.
Bakalım.
Fenerbahçe, Galatasaray.
Evet.
Bakacağız, göreceğiz.
Önümüzdeki hafta tekrardan değerlendireceğiz. Yorumların için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim.
Haftaya tekrardan üç büyüklerin maçlarını konuşmak üzere tekrardan bu ekranlarda olacağız. İyi akşamlar.